Herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenlerim, sevgili konuklarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben falkolog Arden Batur. Bugün yine sizlerle e, mutlu olduğum bir gün, mutlu olduğum bir akşam. Sizin için çok özel bir fal baktım. E, özele niyet ettim, genele niyet ettim. Sizler de umarım e, yorumumu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Şimdi WhatsApp'tan e, geri dönüş yapamadığım <clears throat> sevgili dostlarım, hepinize gerçekten gün içinde geri dönüş yapacağım. Bir yoğunluk söz konusu. Bu yoğunluğu da yarattığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi bir borç bilirim. Yine e, talep doğrultusunda bazen soruyorlar hani Arden Bey siz neden defne yaprağı falan yakmıyorsunuz diye. Ben e, fallardan önce <clears throat> yani başlamadan bir birkaç dakika önce yakıyordum. Sizin de görmeniz açısından tekrardan görün diye yakıyorum sevgili dostlarım. <clears throat> Çok affedersiniz. Defne yaprağı etrafımızdaki negatif enerjiyi tamamıyla alır. Gerçekten mucizevi bir e, bitkidir. Her gün ya da gün aşırı evinizde uygulayabilirsiniz. Negatif enerjiden korunmak adına. Lavanta desen ona keza zaten. Yüce Rabbimin yarattığı <clears throat> nimetlerden yararlanmak güzeldir. Lavanta zaten çok mistik bir kokuya sahiptir. Zaten çoğu kadın, erkekler de dahil olmak üzere hepsi de çok sever. <clears throat> Şimdi hazırsanız dualarınızı, niyetini, niyetinizi ettiyseniz yavaş yavaş ben falıma geçmek istiyorum. Lafı fazla uzatmadan. Bu arada e, videomu izledikten sonra beğen butonuna basarsanız daha fazla vakit geçirme şansımız olabilir sevgili dostlarım. Güzel yorumlarınızla da beni gayet mutlu edersiniz diyorum ve falıma başlıyorum. Evet. <clears throat> Şimdi evet, büyük bir kısmet ile izninizle yorumuma başlıyorum sevgili dostlarım. Ee, bu <clears throat> bu bir maddi kısmet, evet. Fakat iki kişi var. Ee, size bu kısmeti bir türlü yedirmiyorlar. Ee, yani bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Belki bir iş üzerindesiniz ama üzerinde bu işin iki kişi mevcut. <clears throat> Affedersiniz. Engel olan, yani bu size iki kişi engel oluyor devamlı suretle ve resmen e, bu kısmeti yedirmiyorlar. Hatta bu kendi hakkınız olmasına rağmen o iki kişiyi def edebilirseniz çok büyük maddi kısmet mevcut sevgili dostlarım.
Bu iki kişi yakınınızdan da olması mümkün ya da yakın çevrenizden e, insan olması da gayet mümkün. İstemeden de bilmeden de olsa bir e, set kuruyorlar, bir engel olabiliyorlar. Bunları teşhis edip e, en kısa zamanda bu engelleri kaldırmanız dileğiyle. <clears throat> E, şimdi iş ile ilgili sıkıntılı böyle bir nahoş bir, bir şey yaşanmış. Hani belki işten çıkarılma durumu olabilir. E, iş değişimi olabilir. Süreçsel bir aksama olabilir. Bunun getirdiği bir takım sıkıntılar olmuş haliyle. Yani bir kopukluk var. Bir bağlantı sıkıntısı mevcut. Şu dönemde bir yardım alma durumunuz <clears throat> olmuş olabilir. Kısa bir dönem baktığım zaman, yani kısa bir dönem bu yardıma ihtiyaç duyacağınız bir dönem. Yani sizde böyle bir bir üzüntü hali yaratmış. Yani çok endişelenme. Anlıyorum, üzüntünü de anlıyorum ama çok, dediğim gibi çok kısa bir süre, ama bu dönemi alnının akıyla atlatacaksın inşallah. Borç aldıysan geri ödemeni yapıyorsun. Şayet manevi yardım aldıysan da onun dahi geri dönüşünü gönül rahatlığıyla yapıyorsun sevgili dostum. Şimdi üç bölüm aydınlığın var. Ve şöyle bir durum söz konusu. Üçü de aynı yerden. Ee, aynı kişiden olabilir. Benzer bir konuyla ilgili olabilir. Ee, belki iş arayışındasın. Aynı yerden geliyor. Üç haber mümkün. Hani peş peşe aynı hafta olabilir. Aynı gün olabilir. Ee, bu haberleri güzel bir şekilde karşılayacaksın. Yani buna istinaden e, bir kişiyle bir görüşmen var. Bu kişiye böyle nasıl diyeyim bir e, akıl danışmaktasın. E, bu kişi saydığınız, sevdiğiniz bir insan ve değer verdiğiniz bir, bir insan. Onun e, fikirleri <clears throat> size gerçekten güzel yol gösterecek. Onun verdiği akıl sayesinde hareket edeceksiniz. Hani şöyle bir durum, işte benim elimde üç tane atıyorum ayva var. Ben bununla ne yapmalıyım gibi bir e, akıl danışacaksın. Ve o kişi de ne yapın derse onu yapacaksınız. Aslında bu e, karşına çıkmış olan fırsat ile tek başına böyle bir hani tek başına ben başa çıkamayacağım endişesine kapılmışsın. Hani ben kullanmayı bilmiyorum, satmayı bilmiyorum gibisinden o kişiden alacağın akıl senin için hayırlı olacak sevgili dostum.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Yani biriyle bir e, yol ayrımın var senin. Hani sizi isteyerek ya da istemeyerek zarar verdiğini, bir arada olduğunuz zaman birbirinize zarar verdiğinizi düşündüğü, düşündüğünüz, birbirinize engel olduğunu fark ettiğiniz bir kişi mevcut. E, bu konudan mütevellit bir e, mesafe koyacaksınız aranıza. Yani bir yol ayrımınız söz konusu değerli dostlarım. E, şöyle de hani bir gönül ilişkisine direkt bağlamak doğru olmaz. Hani bir ortaklık bozulma olabilir. Ben böyle bir kavga gürültüyle değil de konuşarak, anlaşarak bir ayrılma olacak ve bu ayrılmada iki taraf için de hayırlara vesile olacak. Çok fazla da kendinizi üzmeye gerek yok. Hayırlısı böyle deyip işin içinden çıkabilirsiniz. Şimdi böyle uçurumun kenarında bir, nasıl söyleyeyim, bir yani bir kısmet var. Uçurumun kenarında ama yani. Bu tehlikeli bir kısmet. Uçurumun kıyısındaki kişi e, ya siz çekip alacaksınız ya da o sizi aşağıya çekecek. Yani onu elde edeceksiniz ya da her şeyinizi kaybedeceksiniz anlamına geliyor. Farzı misal yani bir borsa olabilir, bir kumarvari bir olay olabilir. Yani ya herro ya merro diyeceğiniz bir kısmet. Kaybetme riski taşıyan bir konu, bir mevzu ile uğraşıyorsanız şayet çok dikkat edin derim. Hani eyvallah ortada bir kısmet var, büyük bir kısmet, onu elde edeceğim derken evdeki bulgurdan olmayın sevgili dostlarım. Şimdi iki vakite kadar bir şey geliyor sevgili dostlarım. Böyle bir insan mı diyeyim, bir <clears throat> hediye mi diyeyim. Hani gelen her neyse çok sevineceksiniz. Bir insandan gelen bir hediye de olabilir. Yani sizi mutlu edebilecek herhangi bir şey de olabilir. Bu iki vakite kadar geliyor. Yani iki gün olabilir, iki hafta olabilir. İki ay kesinlikle değil. Çok sevinçli oluyorsunuz. Hani artık şunu söyleyeceksiniz kendi kendinize. Artık hani benim önüm açıldı. Ben buradan giderim. Ee, ve benim önüm daima açık. Yani çok sevinçle karşılayacaksınız bu durumu. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Yani sırtında <clears throat> yükü olan, artık böyle kamburu çıkmış bir adam <clears throat> görüyorum. Genç bir erkek ile sıkıntısı var. Ee, o erkek ile ilgili kaygı enerjisi çok fazla. <clears throat> Hani çocuğum, evladım ne olacak gibisinden e, bu tarz bir şey olabilir. Ama bu kişi, yani bu kamburu çıkmış olan kişi, bu yaşlı kişi kendine zarar vermekte. E, zira o genç kişinin aslında çok fazla sıkıntısı yok. E, sadece yaşlı olan kişi birazcık evham yapmış. Yani bu evhamların <clears throat> sonucunda bu kişi sağlığına da zarar vermiş olabilir. En kısa zamanda bir düze çıkması, bu evhamları kafasından def etmesi dileğiyle sevgili dostlarım. Öyle babalarımız falan vardır. Yani hepsinin ellerinden öpüyorum. Yani bir durum olmasa bile, kötü bir durum olmasa bile her zaman bizim için, yani sizin için, herkes için evhamlanan, özellikle yani ergenlik dönemindeki çocuklarımız için her zaman evhamlanan, her zaman böyle endişe duyan, kaygı duyan bir anne ya da bir baba her zaman mevcuttur sevgili dostlarım. Biliyorsunuzdur zaten sizler. Şimdi e, birisiyle bir bir görüşmem var. Fakat bu sıkıntılı bir görüşme. Yani böyle fısır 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 kulaktan kulağa konuşuyorsunuz. Yani çok yasal bir e, mevzu olduğunu düşünmüyorum. Bu sıkıntılı görüşmenin içinde de içinden de aslında çıkmak istiyorsunuz. Fakat yani bu karşınızdaki kişi size zarar vereceğini bildiğiniz için e, onun dediğini yapmak zorunda kalma hissiyatı taşıyorsun. Yani baktığım zaman böyle bir sır var sizin aranızda. Yani bir suç ortaklığı olabilir, bir suça şahitlik olmuş olabilir, böyle bir durum olabilir. Ee, yani olay ortaya çıkarsa ikiniz de yanacaksınız. O yüzden beraber hareket ediyorsunuz. Sen bu durumdan hiç hoşnut değilsin. Yani bir şantaj durumu olabilir. Hani bak eğer bunu şey yaparsan ben de onları söylerim gibilerinden. Yani böyle bir durum için bir görüşmeniz söz konusu olacak sevgili dostum. Yani bu karşındaki kişi hayırlı bir arkadaş değil, hayırlı bir dost değil. Yani böyle bir durumun içindeysen ve e, beni izliyorsan seninle enerjimiz birleşmiştir, enerjimiz denk gelmiştir ve yani e, bu şantaja, böyle bir duruma boyun eğme. Güvenlik kuvvetlerimiz mevcut. Hani içindeki olduğun durumu bilemem ama e, yani senin zarar görmeni istemem sevgili dostum. Çünkü sen gayet iyi niyetlisin. Karşındaki insanın bu kötü niyetinden kaynaklanan bir durum. Yani hayırlara vesile olsun inşallah demek istiyorum.
Benden bu akşamlık bu kadar sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.